Dönüp her geriye baktığımda pişmanlık görüyorum. Yüreğimi her yokladığımda acısını hissediyorum. Silindi sanma sakın gözyaşlarımı. Sadece gizlemesini öğrendim zamanla. Sorgulamaz oldum eskisi gibi bazı şeyleri. Boşuna hesap kitap yapmayı da bıraktım zaten. Akışına bıraktım her şeyi. Sus ettim yaralarıma. Sus ettim acılarıma. Dur dedim hayallerime. Dur dedim isteyip de ulaşamadıklarıma. Vazgeçmeyi öğrendim işte, kabullenmesini öğrendiğim gibi. Kanlı bir veda gibi uzaklaştım umutlarımdan hep.